Merhaba arkadaşlar, ben Eren Erduran. Şu anda 13. videomuza geçtik. İlk önce şunu söyleyeyim, kısa bir video olmasını diliyorum. İnşallah da öyle olur. Hemen hızlıca nereyi düzenleyeceğimizi göstereyim. Burada mesela bir kategoriye girdiğimizde kategorinin burasını düzenleyeceğiz. Hemen admin panelinden ilk önce bir buraya bir kategorileri ekleyelim. Katalog, modüller. Ardından burada bizim pop-up kategori demişler. Onu modül ekle diyorum. Nerede? Kategorilerde sol blokta açık 1. Ardından modül ekle diyorum. Ürün sayfası sol blokta açık 1. Modül ekle diyelim. Hesabım da olmasın. Kategoriler, markalar, ortaklık, site haritası. Bir de varsayılan da olsun. Sol blokta 1. Kaydet diyorum. Ardından burada afişler olması lazım. Afişlerde evet, sol blokta kategoriler, tamam. Kaydet diyelim. Yeniliyorum sayfamı. Kategorilerimin de buraya gelmesi lazım. Ki geliyor. Şimdi burada bu sol tarafa eklemek istediğiniz her bir şey ekleyebilirsiniz. Sorun değil. Ben burada ilk önce gördüğünüz gibi gri bir yer. Şimdi ben bunun arka planını değiştirmem lazım ama ilk önce baştan gidelim. Şurada problem yok. Ben sevdim burayı. Şu masaüstünün arka planını ve kendi rengini değiştirelim. Bunun için ne yapacağız? Geliyorum ben. Tamamda. Katalog, View, tema, Eren Erduran, Style Sheet. İlk önce bunu bir açayım. Şimdi şunları kapatayım. Ardından bir de template diyorum. Product diyorum. Kategori diyorum. Bunun ikisini açayım. Ben nerede bu şeyim? Hemen bakıyorum. Breadcrumb diyor. Tamam. Evet, color diyor, o diyor. Şimdi width değeri vereceğiz biz buna. Width değeri kaç olacak? Bunlar kaçmış normalde. Ama biz buna verirsek hepsine veririz. Biz en iyisi buradan düzenleyelim. Heading, category info, description, heading title. Evet, bu.
Ama bu değil. Bu değil. Şimdi div'in içinde olması lazım. Div class, evet, h1 şu. Style diyorum buna. Yakınlaştırayım biraz. Color diyorum. Beyaz. Background color diyorum. Bakayım hemen. Şunu yeni bir tane açalım. Ardından buraya turuncu diyorum. Rengi turuncu olsun. Ve sonrasında bir width değeri vereceğim. Bu %100 olsun. Ve %100, 100% öyle oluyordu. Evet, ardından padding vardır inşallah. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Evet, böyle olmuş. Biz buna bir padding vermemiz lazım. Padding diyorum. 2 piksel, 2 piksel, 5 piksel, 2 piksel diyeyim. Şimdi şu 5, şu 2 olacak, şu 5 olacak. Yanlış mı yapıyorum? Biz direkt şöyle yapalım. Padding left diyorum. 7 piksel. Padding diyorum. 2 piksel. Böyle yapsak daha mantıklı gibi. Evet, bakıyoruz. Tamamdır. Şimdi bunun bir de border'ını böyle ne yaptıralım? Yamuklaştıralım, ovalleştirelim. Border radius diyorum. 5 piksel olsun ve moz border radius 5 piksel diyorum ve WebKit border radius da 5 piksel diyorum. Bakalım şimdi. Ardından bir de biz buna şey verelim. Gölgelik verelim. Box shadow diyorum. 1 piksel, 1 piksel. Nasıl bir siyah rengini verelim. Nasıl olacak?
Böyle oldu. FFF diyelim. Beyaz olsun. Ve buna öyle olsun ya. Şimdi deneyelim bakalım. Tamamdır. Yani bunu siz isterseniz de değiştirebilirsiniz. Şu yukarıdakini kaldırsam diye düşünüyorum. Şu yukarıdaki bu galiba. Direkt kaldırayım ben bunu. Ne değişecek? Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ben onu buraya ekleyeyim. Her ihtimale karşı. Bunun div'i nerede başlıyor? A A A div. Div div div. Evet. Şimdi sen geliyorsun oğlum buraya. Ctrl X diyorum. Ve H1 burada ya. Ben bunun içine şöyle kopyalayayım bunu. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Bakalım. F12'ye basıp A hover diyor. Ha. O zaman bunu da direkt stilden düzenlememiz gerek. İlk önce şunu bir siliyorum. Bakalım bir şey etki ediyor mu? Bir şey etki etmiyor. Tamamdır. Şimdi bunu sağa dayalı yapacağım. Şuradan hemen stil vereyim. Stil diyorum. Float right, color beyaz, text decoration none, başka ne verelim? Ve şurada bir ayraç var galiba. Nerede o? Şu mu diyeceğim? Bakalım bu neymiş, bu nerede, ne geziyor burada ya? Span stil diyor, şu diyor, bu diyor. Ya span nerede arar burada ya? Ana sayfa, masaüstü. Neredesin kuzum sen ya? Şu mu acaba? Sileyim ben bunu.
Evet, oymuş. Şimdi biz ne yapacağız? Onu kaldırdık. Peki neyi ekleyeceğiz? Bunu ekleyelim. Şöyle diyorum. NBSP böyleydi galiba. Ardından bir böyle bir daha NBSP diyorum. Bakalım. İki tane çıktı. Hayırdır? Bu tamam, bu tamam. Evet. Tanesini silelim. Acaba çift mi çıkıyor? Neyse ya, çok da tın. Allah Allah. Basıyorum şuraya, bir boşluk atsın. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben üstüne gelince ne yapacağım peki? Üstüne gelince de oynaması lazım, oynaşması lazım bunun. Şöyle yapıyorum. Buraya stil açacağım. Ve buraya bir ID veriyorum. ID neredeyiz? Ve buraya stil açıyorum. Stil ID için neredeyiz ve A hover diyorum. Color olsun. Olsun ve border diyorum. Bottom 1 piksel piksel dot dot ve rengi de FFF. Bakıyorum şimdi. Değişen bir şey olmamış. Neden olmamış ben biliyorum. Şimdi şunu div id neredeyiz ve şunu da şöyle yaparsak neredeyiz, nerede, neredeyiz, burada div yapıyorum bunu. Ardından buna bir tane de a atıyorum. A ve şunun hepsini kopyalıyorum böyle. Buraya yapıştırıyorum. Sonrasında ne olacak çok merak ediyorum.
Evet, göründüğü gibi ortalarda onlardan iz yok. Neden olabilir? Div ID neredeyiz? Ha, neden olduğu anlaşıldı. Şunu öyle yapmamız gerekirdi diye düşünüyorum ki inşallah öyledir. Ama öyle değilmiş. Bakın buraya bir yere çıkmış bunlar ama ben göremiyorum. Yukarıda bir yerde bunlar aslında. Tüh. Neyse, biz eski haline döndürelim. Yanlış bir şeyler oldu ama artık. Ne yapalım? Şimdi siliyorum ben bunları. Bunu da sileyim. Bunu da sileyim. Sorun değil, böyle kalsın. Ama yine gitti onlar. Hayırdır ya. Sil şu nerede izleri kardeşim. Tamamdır işte, masaüstü ana sayfa. Bir ürüne gidelim. O yine burada çıkacak biliyorum. Biz onu ayarlamadık. O yüzden burada çıkacak o da. Şimdi ben kategoriler bölümünde kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Ne çabuk dakikalar geçiyor ya. Ardından şuna şöyle bir content diyorum. Class atıyorum. Ve arka plan diyorum buna. Şimdi buna gelip bir yerde, herhangi bir yerde arka plan dediğim zaman background color diyorum. F F F F F dediğim zaman ne olacak? Gördüğünüz gibi F F F F F oldu. Ardından ne yapmam gerek? Padding vereceğim tabii ki. Padding left 2 piksel, padding right 2 piksel, border radius diyorum. 5 piksel. Burada mozlar var mı? Yok. Ne? Ha, orada vardı. Tamam, alıyorum bunu. Yapıştırıyorum buna. 5 piksel diyorum. Sonra Bunlar öyle olmuş. 5 piksel diyelim buna. Buna da 5 piksel diyelim. Bakalım genişleyecek mi? Evet, genişliyor. 10 piksel diyelim bari. Yapmışken tam olsun. Şimdi böyle bir durumda bir de buna box shadow verelim ki kötü durmasın. 0 piksel, 1 piksel, 2 piksel diyorum. FFF diyorum. Bakalım nasıl bir shadow olacak. Parlak bir şey oldu. Güzel oldu. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. Diğer ki bir videoda bunları nasıl değiştireceğimizi göstereyim ben size. Herkes kendisine iyi baksın. İyi geceler, iyi akşamlar.